Ya sevmiyorsun. Sadece üfürüyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorum. Kaç tane hadis biliyorsun? Resulullah'ın sünneti ne kadar hayatına hakim? Bir defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 5 vakit namazı kaçırmadığı gibi üstüne 5 vakit namaz daha nafile kılarmış. Sen namazla aran nasıl? Ah, hocam cumadan cumaya işte gelebilirsem o da. Yok, sen Resulullah'ı sevmiyorsun ya. Ne diyor ayette? Bak ayet okuyorum değerli kardeşlerim. Ali İmran suresi 31. ayet. 32. ayet de ondan daha biraz daha alt. Estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah vallahu yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim buyuruyor. Yani de ki diyor Habibim, eğer Allah'ı sevdiklerini iddia ediyorlarsa bana uyun de diyor. Ki Allah sizin günahlarınızı bağışlasın, Allah da sizi sevsin. Allah bağışlayandır, acıyandır buyuruyor.